Zorla mı yedirdin? Bilerek yaptın sen. Bilmez miyim ben senin ne mal olduğunu?
Kesin zehirledi bizi bu.
Alacağın olsun. Ay iftiracılar. Kısırıma laf yok.
Malik. Malik durum acil. Hemen koş Sinan ve Nisan'ı bul ama çabuk buraya gelsinler yoksa yıkacaklar burayı.
Ah
Tamam, tamam sakin olun. Tamam. Tamam teyzeciğim merak etmeyin. Bakın serumlarınızı hazırlıyoruz. Gıda zehirlenmesi yaşıyorsunuz. Biraz dayanın rahatlayacaksınız şimdi tamam mı? Tamam.
Bana da bakın çok kötü midem bulanıyor ve çok ağrı var.
Tamam hemen geliyorum. Bir dakika, bir dakika.
Ne kısır? Niye benim kısırımın üzerine buluyorsunuz kabahati? Melahat'in dolmalarındandır belki. Zaten çok tuhaf bir tadı vardı. Ezelden beri beceremem dolma yapmayı.
Terbiyesiz kadın. İftiracı hain ne olacak? Sabahleyin de yedi çocuklarım o dolmalardan. Hiç de bir şeycikler olmadı.
Bırak bırak. Of. Aklı sıra her dem saptıracağım. Doktor bey.
Tamam geldim. Tamam geldim. Bir şey olmaz merak etmeyin. Geçti teyzeciğim. Oh. Nerede bu adamlar ya? Artık gelsin çabuk.